Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlerle birlikte köklü sayılardan bahsedeceğiz. Ee, şimdi bakalım e, köklü sayılar, karekök ne demek, kökün derecesi ne demek? Şimdi hep birlikte bunları inceleyelim. Ee, şimdi gördüğünüz gibi e, kökün derecesine n ile kökün en dışarısında e, ifade ediliyor. Kök işaretimiz. E, karekök, küp kök diye e, dışarıda e, derecesi iki olduğunda arkadaşlar karekök a diye ben bunu okuyorum. Ve bakın dışarıda iki verilmediği takdirde bakın bu iki, e, iki ifade birbirine eşit oluyor. Daha sonra küp köke baktığımda küp kök a diye okuyorum. Ee, daha sonra e, karekök ifade ettiğimizde yani mesela kök dört dediğimde ikinin karesi e, ya da e, şuraya baktığımızda mesela kök dört dışarıya nasıl olarak nasıl çıkacak? Bir şimdi buna bakalım. E, kök dört dediğimizde dört ikinin karesi, kareli bir ifade düşüneceğim. ikinin karesi olduğundan. Bakın bu kare bu kökü götürüyor arkadaşlar ve dışarıya iki olarak çıkıyor. Mesela kök yirmi beşe bakalım. E, kök yirmi beş kareköklü e, bir ifade düşüneceğim. Yani beşin karesi arkadaşlar. Bakın yine bu kare bu kökü götürüyor ve e, kök yirmi beş dışarıya arkadaşlar bakın beş olarak çıkıyor. Dediğim gibi kareköklü ifadelerde e, mesela işte kök yirmi beşte beşin karesiydi. Şimdi hep birlikte diğerlerini inceleyelim. Örneklerimize bakalım. Mesela kök otuz altı. Kök otuz altı neyin karesi diye düşündüğümde altının karesi arkadaşlar. Ee, e, kök otuz altı dışarıya altı olarak çıkıyor. Kök altmış dörde baktığımda kareköklü bir ifade düşündüğümde neyin karesiydi dediğimde e, sekiz olarak dışarıya çıkıyor. Daha sonra bakın burada diğer ifadelerim var. Kök dört dışarıya iki olarak çıktığını söyledim. Kök dokuz arkadaşlar yine üçün karesi dışarıya üç olarak çıkıyor. Kök on altı yine dördün karesi ve dışarıya dört olarak çıkıyor. Kök yirmi beş beşin karesi olduğundan dışarıya beş olarak çıkıyor. Yani kareköklü e, karesi olan bir sayıyı düşünüyorum. Mesela kök yüz dediğimde onun karesi dışarıya on olarak çıkıyor. Kök e, seksen bir dediğimde dışarıya yine dokuz olarak çıkıyor. dokuzun karesi şeklinde arkadaşlar söyleyebiliriz. E, daha sonra belirli kurallarımız var köklü ifadelerle ilgili. E, şimdi sayıyı kök dışına alma. Kökün derecesi sayının üstüne böl, e, bölünecek. Şimdi bakalım mesela, e, şimdi kuralımız bu şekilde arkadaşlar. Ben bu ifade x ifadesini, x sayısını kök içerisinden kurtarmak istediğimde arkadaşlar kuvveti bölü kök derecesi yapacağım. Örneğin mesela burada örneğime baktığımda iki üzeri altı e, karekök e, şeklinde. Şimdi ben bunu karekökten nasıl kurtaracağım? Şimdi bakıyorum e, üst kuvveti altı. O zaman altı bölü arkadaşlar bakın kökün derecesi dışarıya bölüyorum. altı bölü ikiden iki üzeri üç ile arkadaşlar bakın kareköklü ifadeden kurtuldum.
Buraya bakıyorum. beş üzeri kırk iki, e, kökün derecesi üç. O zaman ne yapacağım? Dedik ki kuvveti dışarıdaki kökün derecesine böleceğim dedim. O zaman beş üzeri kırk iki bölü üç dediğimde bakın yine köklü ifadeden kurtulmuş oldum. beş üzeri on dört buldum sonucumu. Yine buraya bakıyorum. iki üzeri on. E, bu sefer kökün derecesi beş. Yine ne yapacaktım? Kuvveti kökün derecesine bölecektim. iki üzeri on bölü beşten arkadaşlar ikinin karesi şeklinde bulabilirim. Ee, ya da şuraya baktığımda mesela bir a'lı bir ifade verdiğinde yine e, bunu nasıl e, kare, kareköklü ifadeden kurtarabilirim? E, bakın dört bu sefer derecesi. E, bundan nasıl e, kurtarabilirim? A üzeri yine arkadaşlar kuvvet bölü kökün derecesi. A üzeri sekiz bölü dört dediğimde A'nın karesi şekline bakın. Yine köklü ifadeden kurtarmış oldum. Ve burada bir kuralımız daha var. Derecesi çiftse arkadaşlar sonuç mutlaka mutlak değerli olur. Yani eksi beşin karesine baktığımda. Şimdi evet e, eksi beşin karesine baktığımda karekök e, ifadeyi kareköklü ifadeyi götürdü karesi. E, kö, e, eksi beş de arkadaşlar dışarıya e, derece e, kuvvetine baktığımdan çift olduğundan arkadaşlar bakın. Eksi beş dışarıya nasıl çıkıyor mutlak değer içerisinden? Artı beş olarak çıkıyor. Yani sonucum artı beş olacak arkadaşlar. Daha sonra şimdi arkadaşlar kurallarımıza devam edelim. Dışa aktarma ve içe aktarma diye kurallarımız var. Yani mesela e, kareköklü ifadenin ya da küp köklü bir ifadenin dışarısında eğer sayı varsa ben onu kö, e, kareköklü ifadenin ya da küp köklü ifadenin içerisine nasıl sokabilirim? Şimdi içe aktarmadan başlayalım ilk önce. Şimdi bakın mesela bu e, a'lı bir ifade dışarıdaki sayıyı ifade ediyor. Bakın kuralımız bu şekilde. Ne yapıyorum? Dışarıdaki bir sayıyı e, üst derecesi kadar içeri sokuyorum. Şimdi bakıyorum mesela iki kök beş e, ifadesi var. Buraya baktığımda ben bu dışarıdaki ikiyi nasıl içeri sokacağım? Bakın burada görünmeyen iki vardı. Bunlar birbirine eşitti. Ne demiştik biz? Ee, dışarıda işte eğer e, kökün derecesi iki a ifadesi var. Bakın bunlar birbirine eşitti arkadaşlar. Yine bakın burada aynı şey. Ee, burada vermemiş bize e, ikiyi ama ben onun iki olduğunu biliyorum. Ee, daha sonra ben bunu içeriye nasıl sokabilirim? ikinin üst derecesi kadar ikinin bakın karesi çarpı beş diye içeri sokabilirim. Buradan da arkadaşlar cevabım kök yirmi çıkıyor. Şimdi bakıyorum burada da üstün derecesi üç var. O zaman buradaki dışarıdaki ikiyi ben ikinin üçüncü kuvveti çarpı iki diye dışarıya sokab-, içeriye, içeriye sokabilirim. Daha sonra buradan da üç e, derecesi iki üzeri dört çıkar cevabım. Bir de bakın e, bunu ifadelerle söyleyecek olursak bakın küp kök vermiş. Bu dışarıdaki x sayısını ben x'in kübü çarpı içeride zaten y vardı şeklinde ben arkadaşlar içeriye sokabilirim. Sonra örneklerimiz devam ediyor. Bakalım burada yine bakın e, üç kök iki var. Şimdi burada yine e, kökün derecesi görünmeyen bir iki var arkadaşlar.
Bakın burada da söylemiştim zaten birbirlerine eşit olduklarını. O zaman ne yapacağım? üçün karesi bakın dokuz. Zaten içeride iki vardı. Buradan cevabım kök on sekiz çıkacak. Sonra bakıyorum dışarıda üç var. üç kök dört. Üst derecesi bakın derecesi üç. O zaman üçün üçüncü kuvveti çarpı dört diye arkadaşlar ben bu dışarıdaki sayıyı içeriye aktarabilirim. Şimdi dışarıya aktarmaya baktığımızda dışarıya aktarma da arkadaşlar şimdi burada özelliğimiz var. Bu sefer de buradaki işlediğimizin tam tersi. Bunu dışarıya nasıl çıkartabilirim içerideki bir sayıyı? Mesela kök yirmi. Şimdi arkadaşlar bu durumda ben e, kareköklü bir ifade, karesi ve bir sayının e, düşünmem gerekiyor. Karesini ve bir, ve bir şeyin karesi olması lazım. E, bir sayıyla çarptığımda onu yirmiyi ifade etmesi lazım bana. Şimdi mesela bir şeyin karesini düşündüğümde dört çarpı beş. dört neyin karesi? ikinin karesi değil mi? Şimdi kök dört bakın şuradaki kök dört. Arkadaşlar dışarıya bakın iki olarak çıktı. Zaten kökün içerisinde de kök beş vardı. Diyelim ki ben göremiyorum. E, yirminin çarpanlarını göremiyorum. O zaman ne yapacağım? E, yirmi kaç ile kaçın çarpımı olduğunu hatırlayamıyorum. Yani aklıma gelmiyor kareli bir ifade. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? yirmiyi asal çarpanlarına ayıracağım. yirmiyi ikiye böldüm on. onu ikiye böldüm beş. beşi beşe böldüm bir. Bakın buradan da arkadaşlar kare olanları şöyle işaretliyorsunuz. İşaretlediğinizde de ikinin karesi çarpı beş olarak görebilirsiniz. ikinin karesi çarpı beşten yani dört çarpı beşin yirminin e, çarpanları olduğunu burada bu şekilde de bulabilirsiniz. Sonra kırk sekiz arkadaşlar yine kök kırk sekiz. Yine e, bakın kareli olan bir ifadeyle bir ifadenin çarpımı diye e, düşüneceğim. on altı çarpı üç arkadaşlar. Bakın kök on altı dışarıya dört olarak çıktı. Zaten kökün içerisinde üç vardı. Bakıyorum e, dört derecesi otuz iki var. Şimdi otuz iki ne ile neyin çarpımı? on altı çarpı iki değil mi arkadaşlar? Ama ikinin dördüncü kuvveti. Şimdi bakın dördüncü kuvveti olarak verdiği için ben onu dışarıya aktarmam için arkadaşlar dediğim gibi bakın şuradan ikinin dördüncü kuvveti dışarıya aktardığımda iki, zaten içeride arkadaşlar iki vardı şeklinde söyleyebiliriz. Daha sonra burada da örneklerimiz var. Şöyle bir incelersek. Şimdi mesela kök sekiz. Bakıyorum ne ile kareli olan bir sayı ile bir sayının çarpımı olarak düşündüğümde. dört çarpı iki arkadaşlar. Bakın dört ikinin karesiydi. Kök dört dışarıya nasıl olarak çıkacak? iki. Zaten kökün içerisinde iki vardı. iki kök iki. Kök on sekize bakıyorum. Yine kareli bir ifadeyle bir ifadenin çarpımı. dokuz çarpı iki. Bakıyorum yine kök dokuz dışarıya üç olarak çıkıyor. üç kök iki.
Kök yirmi dörde bakıyorum. Yine altı ile dördün çarpımı. Bakın yine kareli bir ifade. Kök dört dışarıya iki olarak çıkıyor. Zaten kökün içerisinde kök altı vardı. Ee, daha sonra e, kök yirmiyi yaptık. otuz ikiyi yaptık. on ikiye bakalım. Kök on iki. Yine düşünüyorum kareköklü bir ifade ile bir sayının çarpımı dört çarpı üç arkadaşlar. Kök dört dışarıya iki olarak çıkıyor ve kökün içerisinde kök üç var. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Sonra tam kare çarpanlar belirlenir ve tam kare çarpan karekök dışına çıkarılır. Tam kare olmayanlar kök içerisinde kalır. Sonra bakın e, dedim ki ben bunu göremiyorum çarpanlarını. Mesela kareli bir ifadeli bir ifadenin çarpımı olduğunu göremiyorum. O zaman asal çarpanlarını ayıracağım. Mesela yüz sekiz arkadaşlar. Şimdi ben yüz sekizin mesela karesi olan bir ifadeyle bir ifadenin çarpımı olduğunu göremiyorum. O zaman yüz sekizi ben asal çarpanlarına ayırdım. ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, yirmi yediyi üçe böldüm dokuz, dokuzu üçe böldüm üç, üçü üçe böldüm bir kalana kadar devam ettim. Sonra kareli olan ifadeleri işaretliyorum. ikinin karesi, üçün karesi ve tek olarak üç var. Yazıyorum kök yüz sekiz eşittir ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı üç. Ee, dışarıya kareli ifadeler tek olarak çıkmayacak mı? iki çarpı, bakın şu kareli ifadeler ikinin karesi üçün karesi, yani dört ile dokuz demek. Dışarıya e, dört, kök dört dışarıya iki olarak e, çıkacak. Kök üçün karesi kök dokuz dışarıya üç olarak çıkacak. Tamam. Zaten kökün içerisinde de bakın üç var. Kök üç de buradan geldi. Yani cevabım altı kök üç arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyebiliriz. İkişer tane olan sayıları dışarıya tek olarak çıkartıyoruz şeklinde ifade edebiliriz. Yine bakın beş yüz kırk sayısına. Yine asal çarpanlarını ayırdım. ikiye böldüm. İşte e, sonuç bir çıkana kadar devam ettim. Bakın iki tane ikinin karesi, üçün karesi ve üç ile beşi tek on beş olarak da yazabilirim bunu arkadaşlar. üç ile beş tek kaldı, on beş olarak yazabilirim. Kök beş yüz kırk eşittir dedim. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı on beş. Ne dedik? Kareli olanlar tek olarak dışarı çekebilir. ikinin karesi ve üçün karesi dışarı iki ve üç diye çıktı. Kökün içerisinde de on beş var. altı kök on beş arkadaşlar cevabımız. Daha sonra yine e, buraya baktığımızda da arkadaşlar e, mesela burada da e, kuralımız var. A çarpı B şeklinde olduğunda ben bunları ayırabiliyorum. İşte kök A çarpı kök B diye. Örneğin kök üç yüz yirmi dördü arkadaşlar dokuz çarpı on altı diye ayırdığımda kök dokuz çarpı kök otuz altı, kök dokuz dışarıya üç olarak çıkıyor. otuz altı dışarıya altı olarak çıkıyor arkadaşlar. Ya da buna baktığımda bakın küp köklü bir ifade var. Ee, üçün kübü Ve ikinin kübünün çarpımı arkadaşlar bana iki yüz on altıyı veriyormuş. Küp kök olduğundan arkadaşlar bakın bunları ayrı ayrı parçalara ayırdım ve cevabım e, bu şey mesela üçün e, kübü dışarıdaki karekökü götürüyor. E, ve cevabım altı olarak dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Yine altmış sayısını kök altmış karekök dışarına nasıl çıkartabilirim? Yine asal çarpanlarını ayırırım. ikinin karesi, bakın kareli olanları şöyle hemen işaretliyorsunuz. dört çarpı üç çarpı beşin çarpımıymış. O zaman dört dışarıya iki olarak çıkıyor. Kökün içerisinde de üç ile beş var zaten. Şöyle şunları da şöyle yazarsak. Evet. iki kök on beş cevabımız. Kök üç yüz altmışa baktığımızda arkadaşlar onu da yine asal çarpanlarına ayırdığımda bakın yine kareli olanları ifa-, e, çiziyorum. Buraya baktığımda da e, bu kareli olanlar dışarıya tek olarak çıkıyordu. Daha sonra bakın ikinin karesi üçün karesi dışarıya iki çarpı üç altı olarak geldi. Kökün içerisinde de bakın iki ile beş var. O zaman altı kök on cevabım. Daha sonra arkadaşlar kök, e, bir tane daha ifademiz, kuralımız var. Daha sonra köklü sayılarda dört işleme geçeceğiz. Şimdi bakın e, burada kökün derecesi a bölü b şeklinde büyük karekök olduğunda ben bunu ayırabiliyorum. Kök a bölü kök b şeklinde ayırabiliyorum. Örneğin büyük kök içerisinde yirmi beş bölü yüz var. Yani ben bunu kök yirmi beş bölü kök yüz diye yazabiliyorum. O zaman kök yirmi beş beş diye dışarı çıkıyor. Kök yüz dışarıya on diye çıkıyor ve cevabım sıfır virgül beş çıkıyor arkadaşlar. Yani bu da özelliklerimizden bir tanesiydi. Şimdi köklü sayılarda dört işleme baktığımda burada da önemli olan bakıyorum kareköklü ya da e, köklü ifadelerin aynı olduğuna dikkat edeceğim. Eğer aynı olursa hiçbir sıkıntı yok. Örneğin e, ya da işte çıkarma işleminde de yine köklü ifadeler aynı türdense hiçbir sorun yok. Şimdi mesela katsayıları topluyorsunuz. Eğer karekök içerisindeki yani köklü ifadeler aynıysa x artı y diyorsunuz çarpı köklü ifade. Ya da ilk çıkarma işleminde x eksi y diyorsunuz çarpı köklü ifade. Hemen bunu örneklerle taçlandıralım. Örneğin bakın e, köklü ifadeleri aynı. O zaman ne yapacağım? E, bunların katsayılarını topluyorum. üç artı beşten sekiz kök iki arkadaşlar. Ya da mesela çıkarma işlemine bakıyorum. Bakıyorum yine bakın köklü ifadeleri aynı. O zaman yedi kök yedi eksi üç diyorum. dört kök beş. Sonra buraya bakın. Yine bakın hepsinin köklü ifadeleri aynı. O zaman dokuz artı beş eksi iki dediğimde parantez içerisinde cevabım on iki kök yedi çıkıyor. Ee, ve mesela böyle sorular geldiğinde ne yapacağım?
Şimdi kök sekiz artı kök otuz iki. Şimdi bakıyorum benim bunları toplamam için e, bir kere bunların e, köklü ifadelerini aynı türden yazmam gerekiyor. Şimdi hemen düşünüyorum. Mesela kök sekiz dediğimde kareli olan bir sayıyla bir sayının çarpımı. Şimdi bakıyorum, e, hatırlıyorum, hemen hatırlamaya çalışıyorum. Şimdi e, sekiz ne ile neyin çarpımı olabilir arkadaşlar? dört ile ikinin çarpımı olabilir. Kök sekiz. E, eşittir kök sekiz diyelim. Kö, kök otuz iki de arkadaşlar on altı çarpı iki. Bakın buradan da bu dört çarpı iki dışarıya kök dört, iki kök iki olarak çıkar. Ee, on altı çarpı iki de arkadaşlar dört kök iki. Yani bu kök on altı dışarıya dört olarak çıktı. Bu dört çarpı ikiden kök dört de arkadaşlar dışarıya iki olarak çıktı. Buradan da arkadaşlar dediğim gibi şimdi bakın bunların köklü ifadeleri aynı oldu. O zaman ben ne yapacağım? Köklü ifadeleri aynı olduğunda katsayılarını topluyordum. dört artı ikiden altı kök iki bulacağım arkadaşlar. Ama mesela şöyle oldu diyelim ki. Mesela e, işte iki kök iki artı üç kök üç var mesela örneğin. Bakın işte bu ifade bu şekilde aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Neden? Bakın ben bunların kö-, köklü e, ifadelerine bakıyorum. Birisinin kök iki, birisinin kök üç. İşte bu şekilde olduğunda arkadaşlar sayı bu şekilde kalabilir. Ama eğer ikisi de kök iki olsaydı ne yapacaktım? Toplayacaktım. Ya da ikisi de kök üç olsaydı toplayacaktım. Ama bakın köklü ifadeler farklı olduğunda dediğim gibi sayı bu şekilde kalıyor. Şimdi toplama ve çıkarma bu şekilde dikkat etmemiz konuları, dikkat etmemiz gereken yerleri söyledik. E, köklü ifadelerin e, türlerine bakmamız gerekiyor. Eğer aynıysa katsayıları topluyoruz dedik. Tamam. Şimdi bakıyoruz çarpma ve bölmede. Çarpma ve bölmede nasıl yapacağız? Burada da arkadaşlar önemli olan nokta e, kök içleriyle kök içleri, kök dışlarıyla kök dışları çarpılır veya bölünür. Dikkat etmem gereken nokta bu şekilde. Kökün dışında sayı varsa onlar birbiriyle çarpılır. Kökün içinde sayı varsa kök içleri birbiriyle çarpılır. Şimdi incelersek eğer mesela şimdi burada da ifadelerle gösterdiğimizde mesela x ile y'yi çarpıyoruz. Buraya baktığımda kök üç ile kök on ikinin çarpımı arkadaşlar bakın büyük kök içerisinde üç ile on ikinin çarpımı. Yani kök otuz altı çıkıyor. Buradan da o da kök otuz altıda altının karesiydi. Daha sonra buraya baktığımda bakın dört ile on altı var ve e, derecesi küp kök. O zaman e, kare e, küp kök içerisinde dört çarpı on altı dediğimde altmış dört. Arkadaşlar altmış dört de dördün küpüdür. Bakın dördün küpü şeklinde yazdığımda kareköklü ifade gitti ve cevabım dört olarak dışarı çıktı. Kök üç çarpı kök yedi dediğimde buradan da cevabım kök yirmi bir çıkıyor. Şimdi dedik ki kök üçleriyle kök üçleri iki kök iki çarpı üç kök üç olduğunda bunu çarparken bakın kök dışları ile kök dışları, kök içleri ile kök içleri. O zaman cevabım ne olacak? iki ile üçü çarptım altı. Kök iki ile kök iki çarptım. Kök altı arkadaşlar. Yani kök içleriyle kök içleri, kök dışları ile kök dışları çarpılır veya bölünür arkadaşlar. Şimdi bakın yine burada da bölme işleminde de <coughs> e, hemen bakalım. Kök yirmi bir bölü kök üç dediğimde ben bunu ortak büyük parantezde yazdığımda yirmi bir bölü üç dediğimde kök yedi. Ya da kök on iki bölü kök üç dediğimde yine büyük para, büyük karekök içerisinde yazdığımda on iki bölü üçten kök dört dışarı iki. Ya da kök yirmi beş bölü kök beş dediğimde büyük karekök içerisinde yüz yirmi beş bölü beş yazdığımda kök yirmi beş. O da beşin karesiydi, beş olarak dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Ya da buraya baktığınızda kök altmış dört, bakın kökün derecesi dört. Bunun da o şekilde. Yine ben bunu büyük e, kökün derecesi dört olarak yazdığımda altmış dört bölü dört dediğimde e, kök on altı e, şeklinde. O da bakın dışarıda, şimdi ben bunu ifadeden, köklü ifadeden kurtarmam için ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar on altıdır. Yani ikinin yan yana dört kere yazıldığında on altıyı veriyor arkadaşlar. ikinin dördüncü kuvvetine neydi? Kuvveti e, köklü ifadeyi götürüyordu. Cevabım da dışarıya iki olarak çıkıyor arkadaşlar. Teşekkürler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.